Herkese selamlar. Bugün günlerden çarşamba. Asya şu anda içeride uyuyor. Dün gece o kadar sık uyandı ki iki üç sefer uyanmıştı muhtemelen. Ne ben uyudum ne o uyudu. Aslında ben de uyusam iyi olurdu ama banyo yapmam lazım. Duşa girdim, hazırlandım. Ee, biraz da ortalığı toparladım. Dün halılarımız geldi. Onları biraz böyle dizayn etmeye çalıştım. Şimdi size de göstereceğim. Bana fikir verirseniz sevinirim. Bu halıyı Asya'nın odasına serdim. Bu aslında Asya'nın kendi halısı. Yani biz bu halıyı buraya almıştık. Ama çok, o kadar çabuk kirleniyor ki. Ben muhtemelen bunu bir ay sonra yine kaldırırım. Ee, sık sık siliyorum zaten ama yani ne bileyim kirleniyor. Diğer halıyı seriyorum. Ama böyle bayağı hoşuma gitti. Böyle odayı ferahlattı gibime geldi. Burası böyle. Bu halıyı da buraya serdim. Sanki burada daha çok hoşuma gidiyor bu. Böyle. Şu halı hala burada duruyor. Burada bir tık daha sevdim sanki bunu. Bunu yukarı çıkarmayacağım. Sonra biliyorsunuz şu halı da aradaydı. Bunu da buraya serdim. Annem zaten sürekli bu halıyı buraya ser, yatak odasına çok yakışır demişti. Gerçekten de bence güzel oldu. Bunu da buraya serdim. Sonra bu da zaten mutfağın kendi halısıydı. Bunu da buraya serdim. Böyle. Ha dur, bir şey daha göstereceğim. Yatak odasındaki bu postu da buraya serdim. Bence çok tatlı oldu. Değil mi? Ben çok beğendim. Şurada makyaj malzemeleri, demin makyaj yaptım. Biraz kirli var, onları yıkayacağım. Makinede de çamaşır var, onları indirip asacağım.
Size gelin ayakkabımı göstereyim mi? Bu benim gelin ayakkabım. Bakayım olacak mı? Ay. Ya biraz sıkıyor. Gerçekten doğumdan sonra kadınların ayakları büyüyor ha. Ben buna giriyordum. Giremedim. Neyse. E, giremem tabii. Bu otuz altı numara. Baksanıza. Benim de ne minnoş ayaklarım varmış ha. Çamaşırlar asıldı. Şimdi mutfaktayım. Kek yapacağım. O kek kalıbını denemek istiyorum. Havuçlu, cevizli, tarçınlı kek yapacağım. Asya da seviyor. Ee, cevizim de varmış. Böyle besleyici güzel bir kek olur. Hem de sizinle beraber denemek istiyorum. Ama Asya hala uyanmadı. Yani bu seslere uyansın istemiyorum o yüzden. Sanırım uyanmasını bekleyeceğim. Bu arada yemek ne yapsam acaba <laughs> diye düşünüyorum. Dün şey yapmıştım. Bulgur pilavı, kıymalı patates yaptım. Kıymalı patates bitti. Bulgur pilavı var. Yanına ne yapsam bilemedim. Bu arada biz akşam şeye gideceğiz. Asya kışlık alışveriş yapmaya. Civil'e gideceğiz. Hemen çıkarız dedi Sedat. Bilmiyorum ne yapsak. Asya'yı da annemlere bırakacağız muhtemelen.
You, you got to let it go. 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 I'm ready to let go, go. I'm ready to let go. You, I'm ready to let go, go. I'm ready to let go. I'm ready to let go, go. I'm ready to let go.
Kek yapmaya başlıyorum. Şimdi malzemeleri söyleyeceğim size. Burada un var. Ee, undan iki buçuk su bardağı kullanacağım. Şeker kullanıyoruz tabii ki. Bundan da bir su bardağı. Sütümüz var. Sütten de bir su bardağı kullanacağım. Sonra şurada ceviz var. Bu da yaklaşık bir su bardağı kadar. Belki daha az olabilir, bilmiyorum.
Sonra havucum var. Ben iki küçük boy kullandım. Ve benim rendem biraz büyük. Daha küçük tabii ki daha makbul olanı ama şimdi rondodan falan da geçirmek istedim ama bulaşık olduğu için pek şey yapmak istemedim. Yani problem değil, öyle de güzel oluyor. Havuç, işte hamur kabartma tozu, vanilya, sonra yarım su bardağı sıvı yağ, üç tane yumurta ve bir yemek kaşığı ya da bir tatlı kaşığı. Ben sanırım bir tatlı kaşığı koyacağım. Fazla tarçın tadını sevmiyorum çünkü. Koyacağım. Başka eksik malzeme var mı? Yok. Başlayalım.
You got to let it go.
Benim kızım uyandı. Benim kızım uyandı. Benim kızım uyandı. Biz nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz biz?
Gidiyoruz, gideceğiz.
Nereye nereye?
Şıp şıp dünyaya gideceğiz.
Zıp zıp mı yapacağız? Başka ne yapacağız?
Telefonun ikiye çıktı. Çok kokuyor.
Evet. Anne kek yaptı. Fırına attım bu arada keki. Bir on beş yirmi dakika sonra falan olur. Bu arada yüz altmış derecede atıyorsunuz. Yani fırınınızın pişirme derecesine göre.
Ve
Şimdi süre veremem ama al bakalım. Ay ay ay. Alamadım kız. Dur bakayım. Ay. Al bakalım.
<laughs> Neden?
Yiyemem.
Ya bu arada aklımdaydı söyleyecektim ama kesin siz benim neden çamaşırları içeri serdiğimi soracaksınız. Ee, daha önce söylemiş miydim bilmiyorum ama ben dışarıda çamaşır kurutmayı pek sevmiyorum. Çünkü balkonda bir kere yani Sedat sigara içiyor ve yani çamaşırlar sigara kokuyor.
Olmadı.
Onu sevmiyorum. Sonra tam karşımızda bir tane bina var ve bacası bizim tarafa doğru bayağı bir öttürüyor. O yüzden oraya asmak istemiyorum. Hani yazın belki bir derece asabiliriz, asabilirim ama yine de balkonda sigara içiliyor yani. O yüzden ben de hani yazın yukarıda kurutuyorum zaten, hani sürekli balkonun kapısı açık bir şekilde kuruyor.
Ben uçuyor.
Yazın da böyle e, aşağıda kurutuyorum. Zaten hani petekler falan yanıyor.
Neden uçuyor?
Çok fazla da hani ağır deterjanlar kullanmadığınız sürece e, bir zararı yok bence. Ama tabii ki balkonda kurutmak en iyisi ama maalesef pişiyor hala.
Yıkadan uçuyor.
Bitmedi. Ben de üstüme giyineyim bari. Ne giysem acaba? Kazak mı giysem? O ne?
Buna neden döküyor?
Nereye döküyor anne onu? Kekin içine döküyor mu?
Buna Ayşe döküyor.
Ayşe de mi döküyor ondan?
Beni bu.
Peki sen kek yapmayı biliyor musun? Nasıl masumlar ya. Kıyamam.
Anne pasta. Pasta.
Pişiyor pişiyor. Dur ben şimdi ne giyeceğim ona karar vermem lazım.
Hiç parmak yiyeceğim.
Şu kazağımı giyeyim. Şu kazağım güzel mi?
Yiyeceğim.
Bu kazağımı giyeyim mi?
Tamam.
Tamam.
Bak ya bunları giyeceğim ben.
Onlar biraz yazlık. Bu arada ben yazlıklarımı da kaldırmadım. Aslında kaldırdım da. Benim dolabım duruyor.
Bebek giyeceğim ben.
Ne giyeceğim? Kekimiz pişti.
Bebek giy.
Ben hemen anında çıkardığım için birazcık parçalandı. Tekrar böyle yerine falan koydum. Üzerine pudra şekeri serptim. Böyle daha sıcacık anneciğim. Bir dilim keselim istersen.
Tamam.
Ama çok güzel gözükmüyor mu?
Evet. Ben bunu sorayım.
Baba kessin mi?
Asya yiyecek misin?
Kessin baba. Çok sıcak ama dağılabilir yine.
Tamam.
Tabii ki sabırsız ben hemen çıkardım.
Yummy.
Böyle şeylerin biraz beklemesi lazım kalıpta.
Titi birazcık titi.
Ama şöyle gösterelim. İçi de bu şekilde.
Kokla kızım.
Ay çok güzel gözüküyor ama.
Alayım.
Çok güzel. Şimdi annemlerin oraya geldik. Asya <laughs> apartmandan içeri girmek istemiyor.
Babam.
O yüzden şimdi onu parka getiriyoruz.
Ay bu ne?
Gel gel buradan.
Ay bu ne?
Hadi bak ama araba gelecek. Asya lütfen hadi. Asya. Kızım sokak ortasında durmayalım hadi. Şimdi Ceyda'yı çağırdık. O gelecek. Ben de oradan kaçarım herhalde. <laughs>
Kaçın.
Kaçın.
Kaçın. Aa.
Gel gel gel. Biz eve geldik. Daha doğrusu ben geldim. Sedat eve gitti ve maç izleyecek. Onun maçı var. Sonra işte maçtan sonra bizi gelip alacak. Şimdi size neler aldık onları göstereceğim. Civil'e gittik sadece. Ee, Asya. <laughs> Şöyle bir pijama aldık. Bu üstü şöyle. Çok büyük gözüküyor kameradan. Bu da alt. Hani böyle yatarken evde hani rahat rahat dolaşsın, giysin diye böyle bir pijama takımı aldım. Bunun fiyatı yirmi sekiz, yirmi sekiz değil, yirmi beş doksanmış. Peşin fiyatlarını söylüyorum bu arada. Sonra bu da ikinci pijama takımı. Ay bunu çok sevdim ya. Bakar mısınız? Çok tatlı. Tam uykuluk ya. Giy uyu yani. Bu da altı. Bu da bir pijama takımı. Ya ben Civil'in mallarını vallahi seviyorum. Çok sevmeyenler var ama zaten ne kadar giyiyor hani. Senelerce giymiyor bunları. O yüzden hani ağzı burnun ben hiç kaydını görmedim vallahi, ben giydiriyorum. Bu da herhalde hemen hemen aynı fiyat. Pardon, bu daha pahalı. Bu yirmi dokuz doksanmış. Daha sonra e, atlet tarzı şeyler aldık. Hani içine giymesi için genellikle şu Civil'de olan klasik uzun çıt çıtlı atletlerden.
Süt mü? Eve gidince anneciğim. Bunun fiyatı on iki doksan. Şöyle bir pembe kısa kollu. Bu da çıt çıtlı. Bu da çok uzatmamak için <laughs> hızlı hızlı söylemeye çalışıyorum. sekiz liraymış. Bu da yine beyazı. Muhtemelen bu da sekiz liradır. Evet. Sonra bu da yine böyle. Bu da bir zıbın çıt çıtlı. Bu da on iki doksan lira fiyatı. Onu O uzun kolluydu galiba. Bu da kısa kollusu. Bu da onun kısa kollusu. Tamam anneciğim. Ee, bu da on doksan. Ya şu takım çok güzel ya. Şöyle bir takım. Bunu dışarıda falan da giyebilir. Böyle bu. <laughs> Sonra bu da altı. Gerçi dışarıda giyemez ya. Bu biraz pijama tarzı da evde rahat rahat giyebilir yani. Bu da böyle. Valla bunun fiyatı biraz kırk dokuz doksan. Yani bunun fiyatı elli lira. Sonra şöyle bir artık bluz mu yoksa hırka. Hırka tarzı bir şey ama dört beş yaş bu arada, alırken dikkat edin. Yani bazı ürünlerin kalıpları küçük, bazı ürünlerin kalıpları büyük, değişiyor yani, ona dikkat edin. Bu Asya'ya tam olur dört beş yaş yani. Rengi falan hoşuma gitti. Geçen sene bunun hatırlıyorsanız turuncu, somon rengi tarzı bir tane daha vardı. Aynısından bir tane aldım çünkü çok güzel. Bu. Sonra <laughs> çok tatlı ya. Çok tarz bir şey. Şöyle tam bu havalarda böyle üstüne giydirip çıkartabilirsiniz. Böyle bir eşofman üstü gibi mi? Ceket gibi bir şey herhalde. Bu da otuz dokuz doksanmış fiyatı. Daha sonra Asya'nın viyaklamalarını duyuyorsunuz. Bu arada benim kafam hiç çıkmamış ya, kusura bakmayın. <laughs> Şöyle bir body aldık. Bu da on üç doksanmış fiyatı. Yine şöyle bir body. Bunun fiyatı da on altı doksan. Sonra şöyle bir düz siyah bir, ne bu? <laughs> Bluz mu? <laughs> Tişört. Şöyle basic bir şey aldım. Bunun fiyatı da dokuz doksanmış. Kıyafetler bitti. Şimdi çorapları göstereyim. Şöyle çok kalın, güzel çoraplar aldım şöyle. Bu dokuz doksanmış. Yine kalın, çok güzel. Şöyle bu kedili.
Bu da yazılı, yazılı desen yok bunda da. Bu da pembe. Bunun fiyatı da yedi doksan. Bir tane daha çorap vardı. Şöyle bir çorap. Bu biraz daha ince. Bunu şu anda giyebilir. Şöyle üç renk. Uzun. Bunun fiyatı da sekiz doksanmış. Daha sonra toka aldım Asya'ya. Şöyle bağlamalı. Şöyle bir toka. Daha sonra bu da bağlamalı. Bu da böyle bir toka. Sonra şöyle bir toka. Bu da bağlamalı. Böyle alışverişimiz bu kadar. Bunların ne kadar tuttuğunu söyleyeyim mi? Bu arada oradan bir şey de aldık. Bir tane mama aldık. Ben Asya'yı birkaç aydır bundan vermiyorum. Ee, ama tekrardan başlamak, başlamayı düşünüyorum. Çünkü altı otuz altı ay diyor. Sanki e, iyi geliyor ya. Kilosuna falan sanki. E, ne bileyim hani toparlıyor gibime geliyor. O yüzden tekrar başlamak istedim. Tekrar bir tane daha aldım. Bunu gece yatmadan vereceğim. Çünkü gece o kadar sık uyanıyor ki bugün zaten bahsettim. Yani yedirip yatırırsam bilmiyorum, belki uyanmaz. Deneyeceğim yani. Bir tane bundan aldım. Bu arada Asya'ya bir tane de panduf aldık. Şu an ayağında ama onu yarın falan gösteririm size. Toplam alışverişimiz ne kadar tuttu biliyor musunuz? üç yüz doksan lira. Bunların hepsi üç yüz doksan lira tuttu yani. Evet, ben artık burada veda ediyorum. Biraz alışveriş kısmı <laughs> uzun olabilir ama e, çekmek istedim sizin için. Çünkü e, tam hani kışa giriyoruz. Mevs-, mevsim geçişi. Sizler de muhtemelen e, çocuğunuz için alışveriş yapıyorsunuzdur. Bebekleriniz için. Hani fikir e, olur umarım. Ben Civil'in ürünlerini seviyorum dediğim gibi. E, başta da bahsettim. Sizler de gidip bir bakabilirsiniz. E, böyle umarım <laughs> hoşunuza giden bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.